Evet. Günün ikinci yıkaması. Renk beyaz yıkaması yapıyorum. Az bir miktarda. 60 derece sentetik programında. Su ilave hızlı program. İçinde Ariel ölçeğiyle bir tane persil derin temizleme grileşme karşıtı var. Yumuşatıcıda da Düşler Bahçesi Lilium var. Sıkmadı. Şimdi yıkamasını çekmedim. Sıkmasını çekeceğim. Durulamasını çekeceğim. Yumuşatıcısını çekeceğim ve bitireceğim. Müsaadenizle sıkmaya girdiğimde buradayım. Evet, sıkmaya başladık. O da geçtiği tarz bu. Şaka mı bu ya? Saat kaç? Onu da söyleyeyim. 01:49. Yapacağım bir şey yok. Geçsin, bir önce bitsin. Ben yatmam lazım yani. Sabah işe gideceğim. Maksimum ne kadar sentetik su aldığını görelim. Sıkması bu kadar uzun sürüyor. Su alma miktarı da kendi gözünüzle görün ne kadar aldığını.
Çok az miktarda yumuşatıcı koyacağım. İçindeki köpüğünü tam tamına kessin diye. Aldığı su miktarı gördünüz. Ekleme yapmayacağım. Kalsın böyle. Kendi haline ne yapıyorsa yapsın. Normalde yetersiz su. Evet, şimdi sıkmaya girsin. Tekrardan buradayım. Ha, şimdi bir tane daha su alıyor. Şaşkın makinem benim. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet. İçinden havluyu çıkardım. Hemen sıkmaya başladı. Şimdi elimle sıkacağım bunu. Sıkabildiğim kadar. Son suyun içine koyacağım. Ondan sonra havluyu bittiğinde havluyu çıkaracağım. Sıksın bir önce artık cidden. Ondan sonra onu da artık elimle sıkabildiğim kadar sıkıp dışarı atacağım. Evet, müsaadenizle bitirsin bu. Son suda görüşmek üzere. Evet, son durulama anı. Düşler bahçesiyle beyaz eşyaların buluşma anı. Evet, son sıkmasını çekmeye niyetim yok. Bu beni bayağı bir çıldırtıyor çünkü. O yüzden şimdilik hepinize görüşmek üzere. Bir dahaki yükleyeceğim videoda tekrardan buradayım. Bay bay.